Merhaba arkadaşlar, final yayınları T Y T A Y T Matematik Soru Bankası'nda yüz altmış üç numaralı testimizin soru çözümlerine başlıyoruz. Birinci sorumuz, şekilde verilenlere göre tanjant alfanın değeri kaçtır diye sorulmuş. Bir önceki testte çözdüğümüz soruların bir benzeri var. Şu açıya x açısı ya da y açısı diyelim. Alfa ile x'in toplamının, alfa ile y'nin toplamının x'e eşit olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla alfa eşittir x eksi y şeklindedir. Tanjant alfayı sorduğu için tanjant içinde alfa yerine x eksi y yazalım. Ve bunu şöyle hesaplayabiliyorduk. Tanjant x eksi tanjant y bölü bir artı tanjant x çarpı tanjant y şeklinde hesaplanabiliyordu. Kesir çizgisi. X açısının tanjantı karşı dik kenar bölü komşu dik kenardan dolayı dört bölü bir yani dört eksi tanjant y'nin değeri karşı dik kenar dört komşu dik kenar bir artı ikiden üç dört bölü üç. Payda kısmı bir artı dört çarpı dört bölü üç haline gelecek. Bu da eşittir. Toplam işlemini yapalım. dört çarpı üç on iki eksi dörtten sekiz bölü üç bölü. Bunlar çarpılacak. dört çarpı dört bölü üçten bir artı on altı bölü üç. Pay kısmı sekiz bölü üç bölü payda kısmı bir çarpı üç üç artı on altıdan on dokuz bölü üç haline gelecek. Üstteki kesir aynı kalsın sekiz bölü üç. Alttaki ters dönecek üç bölü on dokuz. üçler sadeleşince cevabımız sekiz bölü on dokuz haline gelecektir. İkinci sorumuzla devam ediyoruz. İkinci sorumuzda bir A B C üçgeni verilmiş. A B A C eşittir. B C'nin de iki katına eşittir. Yani bu bir ikizkenar üçgen. O zaman şöyle yapalım. A noktasındaki A noktası tepe noktası olsun. A B A C'ye eşit olduğu için bu ikisi birbirine eşit. Ve B C uzunluğunun iki katı olacaktır. Ben B C uzunluğuna iki birim dersem A C ve A B dörder birim olacaktır. Bunu yapmanın sebebini birazdan göreceğiz. İkizkenar bir üçgende tepe noktasından tabana çizilen dik doğru tabanı iki eş parçaya ve aynı zamanda bulunduğu köşeyi de iki eş açıya bölmüş oluyor. Yani hem açıortay hem kenarortay özelliği. Dolayısıyla burası bir birim bir birim şeklinde dönüşmüş olur. Bizden istenen tanjant A değeri. Tanjant A açısı A köşesindeki açıyı alfa artı alfa şeklinde yazdığımız için burası tanjant içinde iki alfaya dönüşmüş olur. Bu da tanjant iki alfanın değeri iki çarpı tanjant alfa bölü bir eksi tanjant alfanın karesi şeklinde oluşacaktır. Tabii burada şunu söyleyebiliyoruz. Dik üçgen özellikleri yardımıyla Pisagor özdeşliğinden dolayı dik kenar bir, hipotenüs dört olursa hipotenüsün karesi eksi dik kenarın karesi on altı eksi birden on beş, burası kök on beş haline gelecektir. Dolayısıyla iki çarpı tanjant alfa karşı dik kenar bölü komşu dik kenar, o da bir bölü kök on beş. bir eksi bir bölü kök on beşin karesi şeklinde bir işlem yapabileceğiz. Bu da pay kısmı iki çarpı bir bölü kök on beş, iki bölü kök on beşe dönüşmüş olur. Bölü payda kısmı bir eksi bir bölü kök on beşin karesi bir bölü on beş olur. Payda eşitleyip çıkarma işlemi yaptığımızda ise pay kısmı iki bölü kök on beş olur iken payda kısmı on dört bölü on beşe dönüşmüş olur. Düzeltecek olursak iki bölü kök on beş olduğu gibi kalsın. Çarpı diğeri ters dönecek. O da on beş bölü on dört olur. iki ve on dört sadeleşince bire yedi. on beş ve kök on beş sadeleşirse kök on beşe bir. Dolayısıyla cevabımız kök on beş bölü yedidir diyebiliriz. Üçüncü sorumuzla devam edelim. A B C, A B C D dikdörtgeninde uzunluklar verilmiş. ikinin üçün katı, dolayısıyla burayı altı birim olarak düşünelim. D C uzunluğu altı birim olursa A B uzunluğu da altı birim olacaktır. C M uzunluğunun üç katı altı, o zaman C M uzunluğu iki birim olur. M B uzunluğunun iki katı altı, o zaman M B uzunluğu üç olacaktır diyebiliriz. Daha sonra şunu söylemek mümkün hale gelecektir. Örneğin buradaki açımıza x açısı, şuradaki açımıza y açısı dersek teta açısı eşittir x artı y şeklinde düzenlenebilir. Tanjant teta sorulmuş. Dolayısıyla tanjant içinde x artı y ifadesini oluşturacağız. Buna göre burası da tan x artı tan y bölü bir eksi tan x çarpı tan y şeklinde olacaktır. <clears throat> Tan x'in değeri karşı dikkenar üç, komşu dikkenar altı, üç bölü altı sadeleşmiş hali bir bölü iki artı tanjant y, karşıdaki dikkenar iki artı üçten dolayı şurası beş birim, komşu dikkenar altı, bu da beş bölü altı bölü bir eksi bir bölü iki çarpı beş bölü altı şeklinde olacaktır. Aslında burada üç bölü altı şeklinde bıraksaydık daha iyi olacaktı. Paydalar eşit çünkü. üç artı beşten sekiz, sekiz bölü altı bölü payda kısmı bir eksi beş bölü on iki. Pay kısmı sekiz bölü altı, payda kısmı bir eksi beş bölü on iki sadeleştirir, e, payda eşitleyip çıkarma işlemi yaptığımızda yedi bölü on ikiye dönüşmüş olur. Birinci kesir olduğu gibi kalsın, sekiz bölü altı çarpı ikinci kesir on iki bölü yedi. altı ve on iki sadeleştirme burası iki. sekiz çarpı ikiden on altı bölü yedi sonucunu elde etmiş oluruz.
Dördüncü sorumuzla devam ediyoruz. Şekilde A B C D karesi verilmiştir. A köşesinin şu sol tarafına Y açısı diyelim. Buradaki D A E açısı Y'yi temsil ettiği için burası kosinüs Y eşittir dört bölü beş haline geliyor. Komşu dik kenar dört, hipotenüs beş. Dolayısıyla üç, dört, beş üçgeni olduğu için D E uzunluğu üç birim. Şeklimiz kare olduğundan dolayı E C uzunluğu bir birim olacak diyebiliriz. Daha sonra şunu söyleyelim. Şimdi e, şuradaki x artı y açısının x artı y'nin biz kırk beş derece olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla her iki tarafın sinüsünü almak istesek sinüs içinde x artı y eşittir sinüs içinde kırk beş derece olacaktır. Sinüs içinde x artı y sinüs x çarpı kosinüs y artı sinüs y çarpı kosinüs x halindedir. Bu da sin kırk beş yani kök iki bölü iki değerine eşittir. Sinüs x'in değerini bilmiyoruz ama kosinüs y'nin dört bölü beş olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla burası dört bölü beş çarpı sinüs x'e dönüşmüş olur. Artı kosinüs x değerini bilmiyoruz ama sinüs y değerini buradan karşı dik kenar bölü komşu dik kenar üç bölü beş olarak alabiliriz. üç bölü beş çarpı kosinüs x bu da eşittir kök iki bölü iki. Eşitliğin her tarafını beş ile çarpalım. O zaman sol taraftaki denklemde payda kısmındaki beşler sadeleşecek. dört çarpı sinüs x artı üç çarpı kosinüs x o da eşittir beş kök iki bölü iki sonucu karşımıza çıkmış olur. Zaten bizden istenen ifade tam olarak bulduğumuz işlemde. Beşinci soruyla devam edelim. Şekilde A B C dik üçgeni verilmiş. A D B D eşitliği var. Ee, X açısının kosinüsünün üç bölü beş, X'in kosinüsü komşudaki dik kenar üç, hipotenüs beş. üç, dört, beş üçgeni yardımıyla şunun dört olduğunu söyleyebiliyoruz. Eşitlikten dolayı burası üç olacak. A C uzunluğuna da A diyelim. Pisagor özdeşliğine göre A'nın karesi eşittir dik kenar altı, altının karesi artı diğer dik kenar dört, dördün karesi. altının karesi otuz altı, dördün karesi on altı, toplamları elli iki olur. A kare eşittir elli iki, dolayısıyla A eşittir kök içinde elli iki ya da iki kök on üç olduğunu söyleyebiliriz. Daha sonra bizden istenen B C A açısı. B C A açısı şu açının tamamı. Bunun kosinüsü. Dolayısıyla bu açının komşusu olan dik kenar dört. Şöyle yazalım da kosinüs. Şimdi B C A açısı. Komşu dik kenar dört bölü hipotenüs A. A'nın değerini iki kök on üç olarak bulmuştuk. Sadeleştirme işlemi yapacak olursak pay kısmı iki, payda kısmı kök on üç olacaktır. Bu da A seçeneğinde verilmiştir.
Altıncı sorumuzla devam edelim. A B C bir eşkenar üçgen. Şimdi üçgenimiz bir eşkenar üçgen olduğuna göre buradaki açımız altmış derece. Şurası altmış derece olur diyebiliriz. B D uzunluğunun beş katı D C'ye eşit. O zaman burayı bire beş şeklinde ayarlamak mümkün. Ee, alfa açısının tanjant değeri sorulmuş. Şimdi ben üçgeni alıp şuraya yazacağım. Daha düzgün bir çizim, daha net görünsün. Buradaki açımız şöyle gelsin. Burası alfa açısı. Burası altmış derece. Uzunlukları ikiye katlayalım. Şurası ikiye on haline gelmiş olsun. Şeklimiz eşkenar olduğu için burası on iki, on iki olacak. Şuradaki nokta karşı kenara dik doğru atalım. Burası altmış, doksan, otuza dönüşmüş olur. doksanın karşısı iki, otuzun karşısı bir. Dolayısıyla buraya on bir kalacaktır. Ve altmışın karşısı birin kök üç katı. Direkt kök üç olduğunu söyleyebiliriz. Alfa açısının tanjantı sorulmuştu. Dolayısıyla tanjant alfa açısı eşittir. Karşıdaki dik kenar kök üç bölü komşudaki dik kenar on bir. Cevabımız dolayısıyla C olacaktır diyebiliriz. Yedinci sorumuzla devam edelim. Yedinci sorumuzda dik koordinat sisteminde A B C D karesi verilmiş. O A doğru parçasının uzunluğu şurası üç birim. O B doğru parçasının uzunluğu dört birim. Dolayısıyla karenin bir kenarı beş birim olur. Şurası da beş. Eğer biz D noktasından şöyle x ekseni üzerine bir dik doğru çizecek olursak, burada oluşan dik üçgen ile şuradaki dik üçgenler aslında eş üçgenler olacaktır. Dolayısıyla açı yerleştirme işlemi yaptığımızda da ve uzunlukları yazdığımızda şurası dört birim, şurası üç birim haline gelecek. Ee, X açısının tanjantı x'in karşısındaki dik kenar üç, tan x eşittir karşı üç bölü komşu dört artı üçten yedi birim olur. Dolayısıyla cevabımız direkt C seçeneği olarak karşımıza çıkacaktır. Sekizinci sorumuzda A B C D bir kare A E uzunluğunun üç katı C E'ye eşittir şeklinde bir bilgi verilmiş. Şimdi karenin şöyle bir özelliği var. A C bizim için köşegen. Dolayısıyla şurası kırk beş derece olacaktır. E noktasından şuradaki D C üzerine bir dik doğru çektiğimizde dolayısıyla burası da kırk beş derece olur. Yani bir ikizkenar üçgene dönüşmüş olur. A E uzunluğuna eğer iki birim dersek o zaman E C uzunluğu bunun üç katı altı birim olur. Hipotenüs altı birim olduğunda o zaman dik kenarlar üç kök ikiye üç kök iki olur. Ee, karemizin köşegeni sekiz birim olduğundan o zaman bir kenar dört kök iki olacaktır. Dolayısıyla şuradaki parçaya kök iki kalır diyebiliriz. Tanjant teta karşıdaki dik kenar üç kök iki, komşudaki dik kenar kök iki. üç kök iki bölü kök iki, kök ikiler sadeleşince sonuç üç olacaktır diyebiliriz.
Dokuzuncu sorumuzda A B C D bir yamuktur denmiş. A D uzunluğunun beş birim, D C uzunluğunun dört birim ve A B uzunluğunun on yedi birim olduğu bilgisi verilmiş. D A B açısı, şuradaki açımız alfa açısı olsun. A B C açısı, şuradaki açımız beta olsun. Alfa ile beta'nın toplamının da doksan derece olduğu bilgisi verilmiş. Biz şöyle bir işlem yapalım. C noktasından A D'ye paralel olacak şekilde bir doğru çizdiğimizi düşünelim. Tabii biraz kötü bir çizim. Burası dört birim olursa şurası on üç olarak kalır. Bunlar birbirine paralel oldukları için A D uzunluğu beş birim iken C şuraya da F noktası diyelim. C F uzunluğu da beş birim olacaktır. Dolayısıyla buradaki açı yöndeş açı özelliğinden şuraya taşınmış olur. Alfa açısı. Alfa beta doksan olduğuna göre C'nin kalan parçası doksan derecedir diyebiliriz. Ve burada beş, on iki, on üç dik üçgeni karşımıza çıkmış olur. Buna göre alfa açısının sinüsü karşı bölü hipotenüs, o da on iki bölü on üçtür diyebiliriz. onuncu soruyla devam edelim. O merkezli birim çemberimiz var. Pozitif yönde x ekseniyle alfalık bir açı yapmış. A B C H yamuğunun alanı aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şimdi O'dan A'ya kadar olan uzunluk yarıçap olduğu için bir birim. Birim çember üzerindeki C noktasından x ekseni üzerine dik doğru çektiğimizde bunun uzunluğu sinüs alfa olurdu. B ve A arasındaki uzunluk x ekseniyle x eksenine pozitif noktada çembere teğet şeklinde çizildiği için bu da tanjant alfa olacaktır. Aynı zamanda O ve H doğru parçaları arasındaki uzunluk da kosinüs alfa şeklinde isimlendirilebiliyordu. Dolayısıyla biz yamuğumuzu şöyle hesaplayabileceğiz. Alan eşittir alt taban artı üst taban, yani birbirine paralel olan şu iki kenarın toplamı sinüs alfa artı tanjant alfa çarpı yüksekliğimiz, o da A ve H arasında kalan doğru parçası, o da birden kosinüs alfanın çıkarılmasıyla oluşacak. bir eksi kosinüs alfa bölü iki şeklinde hesaplanabiliyor. Şimdi seçeneklere baktığımızda bunun aynısı yok. Bu yüzden düzeltilmiş halini alacağız. Dağılma özelliği kullanalım. Sinüs alfa çarpı bir sinüs alfa olur. Sinüs alfa çarpı eksi kos alfa eksi sin alfa çarpı kos alfa olacak. Tan alfa çarpı bir artı tan alfa olur. Ve tan alfa çarpı kos alfadan dolayı da burası Eksi tanjant için sin bölü kos ifadesini kullanırsak burası da kosinüs olur. Kosinüsler sadeleşir. Bir tane eksi sinüs. Eksi sinüs bu artı sinüsü yok edecek. Dolayısıyla e, şuna dönüşmüş olacak. Eksi sinüs alfa çarpı kosinüs alfa artı tanjant alfa, tabii payda kısmını yazmadık. Bölü iki. Şimdi seçeneklere bakalım. Yine istediğimiz durum yok. Biraz daha düzenleme işlemi yapalım. Tanjant alfanın yerine sin bölü kos yazalım. Şuraya da kısaltma şeklinde. Eksi sin çarpı kos artı sinüs bölü kosinüs bölü iki. Bir payda eşitleme işlemi yapalım şurada. Eşittir. Eksi sin çarpı kos kare artı sin bölü kos. Bir de payda kısmındaki iki var. Bu da iki çarpı kosa dönüşmüş olur. Eksi sinüs parantezine alacak olursak, eksi sinüs parantezinde kosinüs kare eksi bir bölü iki çarpı kosinüs olacaktır. Şimdi kos kare eksi birin eksi sin kare olduğunu söyleyebiliriz. Buradaki sin bölü kos'tan dolayı burayı tanjant halinde yazabiliyoruz. Tanjant alfa çarpı sin kare alfa eksinin eksiyle çarpımından işaret artıya döndü. Bir de payda kısmındaki ikiyi unutmuyoruz. Şimdi bakalım bunun aynısı var mı? Sin kare çarpı tan alfa bölü iki. B seçeneğinde artık aynısı vardır. on birinci sorumuzla devam edelim. A B C D bir kare, E B uzunluğunun üç katı, E C uzunluğu iki katına eşittir şeklinde verilmiş. Biz bunları altı kök iki şeklinde eşitleyelim birbirine. E B uzunluğu eğer üç ile çarpılınca altı kök iki oluyorsa o zaman E B uzunluğu iki kök ikidir diyebiliriz. E C uzunluğu dolayısıyla üç kök iki olacaktır. Dolayısıyla bir kenar uzunluğumuz beş kök iki haline gelmiş olur. Şimdi D B köşegen olduğu için şuradaki açımız kırk beş kırk beş şeklinde olacaktır. E noktasından buraya bir dik doğru attığımızda hipotenüs iki kök iki, o zaman bu uzunluk ikiye birim iki birim haline gelecek. A B uzunluğu beş kök iki idi. A D uzunluğu beş kök iki. Dolayısıyla köşegen bunların kök iki ile çarpmış hali yani on birim olmalı. O zaman ikiye sekiz haline gelecektir. Şimdi alfa açısının tanjantını alalım. O da karşı dik kenar iki bölü komşu dik kenar sekiz. Sadeleşmiş hali bir bölü dört olacaktır. on ikinci sorumuzla devam edelim. A B C bir üçgen, B D açıortay dik açımız var, iki kat üç kat oranımız var ve sekant alfa değeri soruluyor. Dolayısıyla biz uzunluk oranı bulacağız sekant sorulduğu için. Bu yüzden uzunluk değerleri verelim aynı şekilde. Bunu altıya eşitleyelim. O zaman A D uzunluğu üç birim, D C uzunluğu iki birim olacaktır. Pisagor özdeşliği ve açıortay yardımıyla şunları söyleyebilir hale geleceğiz.
Burası üçün katı üç x, burası ikinin katı iki x olur. Pisagor özdeşliği kullanacak olursak üç x'in karesi eşittir iki x'in karesi artı e, dik kenarımız üç artı ikiden beş, beşin karesi olur. üç x kare dokuz x kareye dönüşür. iki x'in karesi dört x kare olur. Artı yirmi beş. Bu tarafa çekelim. O zaman beş x kare eşittir yirmi beş. O zaman x kare eşittir beş. Dolayısıyla x eşittir kök beş olur. Burası iki x olduğu için burası iki kök beş. iki. iki kök beş Pisagor özdeşliği yardımıyla B D doğru parçasını bulalım. Buraya da y diyelim. O zaman y'nin karesi eşittir iki kök beşin karesi artı ikinin karesi. O da yirmi artı dörtten yirmi dört olur. Dolayısıyla y eşittir kök yirmi dört. O da iki kök altıya dönüşecek. Bizden istenen sekant alfa. Sekant alfayı yazalım. Sekant alfa eşittir bir bölü kosinüs alfa şeklindedir. Dolayısıyla şuradaki açıya beta açısı dersek o zaman burayı şöyle hesaplayabiliriz. bir bölü kosinüs içinde alfa açısı doksan artı beta şeklinde olacak. doksan artı beta da bir bölü kosinüs doksan artı beta ikinci bölge. İkinci bölgede işaret eksi ve isim değişecek. Bu da sinüs beta'ya dönüşmüş olacak. Bu eşittir bir bölü eksi beta açısının sinüsü karşıdaki dik kenar bölü hipotenüs, yani iki bölü hipotenüs y iki kök altı olur. İkiler sadeleşir. bir bölü eksi bir bölü kök altı. Bunu da pay kısmı olduğu gibi kalır. bir çarpı paydası ters döner ve çarpılırsa eksi kök altı haline gelecektir. Çarpımdan dolayı cevabımız eksi kök altı olur diyebiliriz. Seçeneklerde cevap anahtarında B olarak verilmiş ancak doğru cevabın A olduğunu görebiliyoruz. on üçüncü sorumuzla devam edelim. Kosinüs çarpı kosinüs, sinüs çarpı sinüs var. Açılar da birbirine eşit. Dolayısıyla burası kosinüs içinde çıkarma işlemi kosinüs içinde toplamaya dönüşecekti. Bu da kırk artı on bölü payda kısmına geçelim. Bu da iki çarpı sin yirmi kos yirmi iki kare farkı yarım açı özelliğinden dolayı burası da sinüs içinde iki çarpı yirmi olacak. Pay kısmı kosinüs elli derece. Payda kısmı sinüs kırk derece. Açılar toplamı doksan. İsimler kosinüs ve sinüs olduğu için birbirine eşit. Sadeleşince bir sonucunu verecektir.
on dördüncü sorumuzla devam edelim. Bir payda eşitleme işlemi yapalım. Paydalarımız sinüs on iki çarpı kosinüs on iki haline gelmiş olacak. Pay kısmı sinüs otuz altı çarpı kosinüs on iki eksi sinüs on iki çarpı kosinüs otuz altı olacak. Pay kısmındaki işlemimiz sinüs içinde otuz altı eksi on iki haline gelmiş olur. Payda kısmı ise eğer önünde iki sayısı olsaydı, hatta şöyle yapalım. Pay kısmını iki ile çarpalım, paydayı da iki ile çarpalım. Burası iki çarpı, burası da sinüs içinde açının iki katı. Yani sinüs yirmi dört haline gelecektir. Sinüs içinde otuz altı eksi on iki, sinüs yirmi dört. Burası da sinüs yirmi dört. Sadeleşince pay kısmında iki, payda kısmında bir. Yani cevabımız iki olacaktır diyebiliyoruz. Evet arkadaşlar, yüz altmış üç numaralı testimizin soru çözümlerini tamamlamış olduk. Bir sonraki testimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.